Etkinlikte ayın evreleri, ana ve ara evrelerinden bahsediyor. Genelde çok fazla karıştırılan ve zorlanılan konulardan biri. Önce ana evrelere bakalım. Şuradaki evre bir numaralı evre, bu yeni ay evresidir. Ondan sonra ilk dördün, dolunay ve son dördün. Şimdi bunların sıralamasını bilmemiz gerekiyor. Bir dememin sebebi buradan başlayıp aynen yazdığım gibi saat yönünün tersine doğru ay hareket ettiği için evreler de bu şekilde oluşur. İsimlerinin sıralamasını bildikten sonra ondan sonra da bunların şekillerine bakalım. Yeni ay olması için tamamının karanlık olması gerekiyor. Dolunay olması için de tamamının aydınlık olması gerekiyor. İlk dördünde bildiğimiz D harfi olur. O zaman D harfinin ters kısmındakini, siyah olan yeri tarıyorum. Elimde beyaz bir D harfi kalıyor. Son dördünde de tam tersi, ters D bu şekilde taranması gerekiyor. Şimdi son dördünle yeni ay arasında bizim bildiğimiz bayrağımızdaki hilal oluşur. Bunu bazen özellikle soruyorlar. Hangi evreler arasında olur diye. Son dördünle yeni ay evresinde. Yeni ay ile ilk dördün evresinde de bu hilalin tam tersi olur. Yani öbür tarafa bakar hilal. Diğerlerinde ise dolunayla ilk dördün ve dolunayla son dördünde de şişkin ay olur. Ama şişkin aylara baktığımız zaman hangisi olacağını tahmin etmek için şöyle bir basit mantık yürütelim. Mesela ilk dördünden dolunaya gidiyor. Yani beyaz alan artıyor. Beyaz alan arttığına göre şuranın siyah olması gerekiyor. Beyaz kısım bu taraftan artıyor. Burada ise dolunaydan son dördüne gidiyor. Şöyle gittiğine göre başlangıçta dolunay bembeyaz ama şu gördüğünüz sağ taraftan koyulaşmaya başladığına göre, demek ki koyulaşmaya başlayan kısım bura olduğuna göre şurayı sadece tarıyorum. Bunlar da şişkin ay oluyor. Mantığı budur.